Şu an sadece ya takımdan tekrar almayacağım ya da takıma girecek.
Ama böyle iş mi olur kardeşim yani?
Ama ben yıkmak istiyorum. Geri almak istemiyorum.
Evet, MEZARCI başladı oynamaya kayarak. High ground'a çıkmadı. Ortaya da gitmiyor Keko gibi. Tabii ki rakibi arkalayabileceği yerlere gidiyor.
Ba <laughs> hadi bakalım.
DOCH sana güveniyoruz.
Sakin.
Evet, DOCH'u gördük ortada.
Biraz daha kıprak oyna.
Tugay biraz daha rahat oyna falan diye garip akıllar veriyor DOCH'a şu anda. Bakalım ne olacak.
Görmüyorum.
DOCH rakibi gördü.
Hadi hadi MEZARCI.
DOCH rakibi gördü, henüz kill yok. Gerçekten tryhard oynuyorlar.
Nereden gördü?
Nereden gördün? Nereden? Çok
Yakaladı DOCH.
Hadi DOCH.
Arkasına düştü ve sağa doğru çevirerek taradı.
Hay ama Çok aradım.
Wow.
İlk kill'i DOCH aldı tabii, moralman da çok önemli şimdi bu.
Tabii ki ilk skor çok önemli.
Evet, high ground'a çıkan MEZARCI bir kere daha DOCH tarafından indirildi. İkinci kill hızlı geldi şimdi. MEZARCI yavaş oynayacaktır.
Bir daha beni takımdan atma.
Rakibin yerini daha biliyor. MEZARCI yukarıya çıktıkça ölüyor. Yat aşağı dedi DOCH.
Harikasın sen ya.
Değiştirebilseydik iyiydi. Neyse,
Bence MEZARCI kill alacak şimdi, onun ekranına geçiyorum.
Sen DOCH Ziyagil'sin.
Nerede olduğunu...
Evet, şu an çok garip bir durum.
Hadi.
Afallamış gibi MEZARCI. Görmeyi bekliyor. Yukarıya çıktıkça vuruyor DOCH onu.
Bu.
Helal.
Çünkü çıkarken tarayamıyor ve DOCH aim almış oluyor o zamana kadar orada. 4-0 bir comeback gelecek mi? Bugün iki tane comeback'li maç izledik. Bir tane emote show'u izledik. Evet, mezarcının çok az canı var.
Çok tryhard.
Bunu görüyoruz. Rakibi yerini biliyor. Bir kere daha taradı.
Masa sallandı.
5-0 oldu. İnanılmaz bir maç görüyoruz şu anda. Beklemediğim bir skor.
Mermi unutma.
Şu an dualarım ona yediği bilmek için taramaya başladı. MEZARCI ikisinde canı az ama DOCH'un çok canı gitti.
Çok iyisin.
Çok güzel.
Kaçarak dojladı mermileri. Rakibin yerini öğrendi. MEZARCI hızlı bir giriş yapıyor.
Bulamıyorum ki. Her yerde arıyorum.
Evet, gerçekten pozisyonlanmalar çok iyi çünkü. İki rakip de birbirini yarım saniye görüyor maksimum. Çatışma olmadan. Canlar aynı.
Çok güzel, çok güzel.
33 canları var diyebilirim yaklaşık olarak.
18 mermi. Mermime çok dikkat etmem lazım şu an.
DOCH öldü. İşte beklenen an MEZARCI takımı moral veriyor.
Mermisi bitmiş.
Mermi yok. Deneme, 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 deneme.
Canın dolmasını bekliyor MEZARCI.
Bir sonraki kill'de alırsın.
Bu sefer DOCH high ground'a çıkıyor. Mezarcıya gözüktü.
Var info.
Hemen indi.
Gözüktüm ama ben kendim görmedim. <laughs> Öyle bir sıkıntımız var.
Açıyla alakalı her şey çünkü yanlış açı ölüm getirir.
Gördüm.
MEZARCI çok hızlıca kayarak geçtiği için ölmedi. Biraz hasar aldı ama Evet, DOCH mezarcının yerini biliyor.
Aa.
Garip taktikler izliyoruz şu an Doch'tan. Zıplayarak indi tepeden ve MEZARCI ikinci kill'i alıyor. Gerçekten cesaretli bir hareketti böyle bir durumda üstünken.
Yer çok kötü.
Uçarak kaydı MEZARCI.
Nereden sıktı? Aa, orada.
Pardon DOCH.
Sence nerede?
MEZARCI şu an çok yavaş ve temkinli oynuyor.
Hadi.
Rakibin yerini gördü, taramaya başladı. Yere yatan DOCH. Bir canla, bir canla 6-2 yapıyor durumu.
Şey hocam, mezarcının dublörü mü geldi?
Kaç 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 kaç.
Videolardaki gibi değil diyor takım arkadaşları mezarcıya. Ne olacak bilmiyorum. Bence bir comeback gelir. DOCH tersten kaydı, üstüne kaydı.
Evet.
Mezarcı üstüne kaydı.
Hoş geldin. Hadi MEZARCI hoş geldin.
Yani burada eğimi bozma olayı çok önemli. PUBG Mobile'da yakın zamanda gelen bir özellik. Kayarak taradı. DOCH. Mezarcı canı kaldı.
Çok iyi.
Aa.
Harika.
Gerçekten kök söktürüyor şu anda. Biraz da Doch'un ekranına geçelim. Oo, 3'e 7 oldu.
Son 3 sayı.
Şov.
Son 3 sayı çok fokus. Parmaklarını görebilirsiniz şu anda görüntülerde.
Aldın aldın aldın. Canı çok az, canı Oyna, üstüne oyna.
Çok iyisin.
Duvarı tarıyor DOCH. Duvar arkasındadır diye. MEZARCI canını doldurdu.
Harika.
Oo, 3'e 8 oldu. MEZARCI biraz sinirli.
Evet.
Direkt <laughs> dedi.
DOCH kaosa transfer oldu.
Hayır nasıl şu an nasıl atacağımı düşünüyorum.
Sonsuza kadar takımdan atılabilir şu anda.
Yine mi be?
DOCH kaya kaya zıplaya zıplaya gidiyor.
Şey alıyorum,
MEZARCI map'in etrafından dolaşıyor arkalamak için. Bu arada arkadaşlar ekranda sürekli kodlar çıkıyor biliyorsunuz ve on binlerce oyuncu bu kodları girdikçe bir sürü sürpriz hediye kazanıyor.
El alışkanlığı.
Tetikte olun siz de.
Ben niye bulamıyorum bunu?
Neredesin ya?
Mesela şimdi bir tane çıktı.
Gördün mü?
Aynı site'den.
Birbirlerini gördüler ama kesinlikle sabit durmuyorlar.
Aa, ateş edemedim.
Durma.
Hayır hayır hayır.
Senin yerini biliyor, senin yerini biliyor.
Bir dakika.
Nerede?
Tugay'dan info geldi.
Ama nerede?
Gördün?
Gördü MEZARCI Doch'u.
Gördün.
Oo!
Oy!
Helal.
Sen ne yapıyorsun?
Son kill.
Son kill DOCH.
No scope.
Aa, ateş edemedim.
İnanılmaz bir vuruş geldi.
Son kill.
Çok az. AVM'si var.
Dürbün açıp vuruyor bir de.
Ateş edemiyorum.
Bir canı kaldı, artık ölmeyi hak etti.
Ateş edemiyorum.
Buradan da vurursa çok büyük saygı duyacağım ama olmadı
Ah, ateş
Güzel.
tabii ki.
edemiyorum ya.
Hadi abi
Güzel.
Yanlış ayarladık.
döner abi.
Çekirge bir zıplar iki zıplar.
Çok zor.
Enti.
Sen kaos mezarcısın ya.
9-4 oldu.
Evet, bu güzeldi.
Bunu unutmaman lazım.
Dürbününü açtı, DOCH tarıyor. Mezarcının çok az canı var. MEZARCI öldürmeyi başardı.
Hadi.
Çok öndesin.
Hadi ya.
İşte bu. Benim tanıdığım busun olmasa.
5-9, 5-9. Mezarcının buradan dönerse efsane olacak. Ama Doch'un sadece bir skor alması lazım.
Odaklan.
Çatı üstte kaydı. Kaydı, rakibi gördü. Prefire atıyor dürbünü açıp. Shoulder peek atıyor. İkisi de birbirine. Şimdi sürpriz bir hamle bekliyor. Hamle geldi. Zıpladı üzerine. Tarıyor DOCH MEZARCI. DOCH kazanıyor. Tebrikler gerçekten. Yani skill set
Güzel,
Bayağı iyi.
olarak, oynanış olarak çok kaliteli bir maç gördük.
Ben sarılacağım sana.
Çok iyiydiniz.
İkinize de tebrikler.
Takıma geri döndü.
Hayır. Üzgün.
Sonuç olarak takıma geri döndü.
Eline sağlık.
Ah.
Takıma geri alındı.
Şimdi birazdan 4 ve 4 maçlarımız başlıyor. Puanlama için çok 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 önemli çünkü yüksek puanlı olacak maç. Artık red takım karşı blue takım, niye İngilizce söyledim bilmiyorum ama <laughs> oynayacaklar.
Ama iyiydi.
Evet. Sevgili arkadaşlar, yani ne diyorsunuz? Bekliyor muydun bunu? Böyle iddialı konuşmadın çok. MEZARCI mesela asarım keserim diyor genelde.
Ben sorunun cevabını verdim zaten, söylemiştin. Bir soru sormuştum.